Keşke pandemi döneminde stresin ortasında doktor olarak çalışırken bu yöntemleri bilseydim. Belki o zaman saçlarımdaki beyazların yarısı olmazdı. Bu videoda stresin kötü yanlarından korunmak için 10 farklı yöntem anlatacağım. Eğer bunu yaşadıysan sen de biliyorsundur. Sokakta seni bir köpek kovalarsa her zaman koştuğundan kat kat daha hızlı koşabilirsin. Veya sınavın son günü konuların yetişmeyeceğini anlayınca öyle bir çalışırsın ki ben şimdiye kadar neden böyle çalışamadım dersin. Aslında bunların sebebi aynı. Maruz kaldığın stresten dolayı sempatik sistemin aktifleşir ve bir nevi süper kahraman moduna geçersin. Ayrıca bu sistem aktifleştiğinde savaş, kaç veya don cevabını verebiliriz. Mesela ormanda yürüyorsun. Karşına yırtıcı bir hayvan çıktı. O hayvanı gördüğün anda artık istemsiz olarak 3 tane seçeneğin var. Ya o hayvanla savaşacaksın, ya olabildiğince hızlı kaçacaksın veya olduğun yerde dona kalacaksın. Bu 3 seçenekten birisini saniyeler içinde seçip istemsiz olarak yaparsın. Tamam, kısa süre içinde olunca stres faydalı. Peki biz stresten neden korkuyoruz? Neden kötü bir şey gibi geliyor? Bizim için zararı bu stres uzun süreli olunca başlıyor. Şöyle düşün. Bir spor araban var ve turbo modu var bu arabanın. Çok hızlanmak istediğinde bu modu alıyorsun ve inanılmaz hızlanıyorsun. Ama bu modun getirdiği bir dezavantaj da benzinin çok hızlı bitiyor. Sen bunu ne kadar sürdürebilirsin? 1-2 dakika sonra durdurman lazım. Stres de böyle. Stres kısa vadede senin için çok faydalı olabilir. Uzun süre devam ettirdiğinde ya benzinin biter ya da motoru yakarsın. Bu kronik stresin zararlarını çok kısa anlatacağım ki çözümlerin de neden bu kadar önemli olduğunun farkına varasın. Böyle stres durumlarında kanda kortizol ve adrenalin düzeyleri yüksek olarak seyreder. Ve bunlar sürekli yüksek olarak devam ettiğinde birçok hastalık oluşturur. Hatta belki duymuşsundur, birisi yüzünden çok üzüldüğünde verem edecek bu adam beni derler. Aslında bu söylem gerçekten doğru. Verem olmak zorunda değil ama kronik stres bağışıklığı düşürerek birçok enfeksiyonun oluşmasına yol açabilir. Verem de bunlardan birisi. Hatta daha ilerisi var, kanser bile yapabiliyor. Bu yüzden bizim bundan kurtulmamız lazım. Şimdi sana bu stresi yönetebilmen için 10 farklı yöntem anlatacağım. İlk yöntem mindfulness. Mindfulness deyince aslında çok zor bir şeymiş gibi geliyor ama sadece şu ana odaklanmak anlamına geliyor. Direkt açıklaması olarak da şimdiki zaman farkındalığı demek. Genelde stres yaptığımız sebepler şu anla alakalı olmuyor. Önümüzde gelecekle alakalı olan şeylere stres oluyoruz. Bu nedenle eğer şu ana odaklanabilirsek stresten uzaklaşabiliyoruz. Mesela bir hafta sonra bir sunumun var. İnsanlar karşısına çıkacaksın. Hazırlanmışsın. Sunumun hazır. Yeterince de prova yapmışsın. Ama bir hafta boyunca sunum gününü düşünerek, olası olumsuz senaryoları düşünerek stres oluyorsun. Ama bu yöntemi kullanırsan, sadece bu ana odaklanırsan aslında şu anda seni strese sokacak hiçbir neden yok. Bırak bir hafta sonra sunum günü ne olacaksa olsun. Bugünden stres olman sana artı olarak hiçbir şey kazandırmayacak. Sen elinden geleni yap. Bundan sonrasını bırak. Zamanı gelince ne olacaksa olacak. Sen zaten hazırlığını yapmışsın. İkinci yöntem Egzersiz. Düzenli egzersiz yapmak kortizol seviyeni düşürürken serotonin seviyeni yükseltir. Hiç oldu mu bilmiyorum. Ben özellikle tıp fakültesinin birinci sınıfında voleybol takımındaydım. Stresli olduğum bir dönemdi. Birinci sınıflar genelde streslidir. Üniversiteye yeni başlamışsındır. Ailenden uzaktasın. Zaten tıp fakültesi başlı başına zor, stres kaynağı. Tüm bu stresin içindeyken akşamları antrenmanımız oluyordu. Antrenmana giderkenki modumla dönerkenki modum arasında inanılmaz fark oluyordu. Antrenmana giderken daha düşük bir modda oluyordum ama 2 saatin sonunda eve dönerken sanki dünyanın en mutlu insanıyım. Her şey çok yolunda, şarkılar söyleye söyleye dönüyordum. Sen de egzersizi bu şekilde stresli olduğun dönemlerde yaparsan ne demek istediğimi anlayacaksın. Çok faydasını görürsün. Mutlaka dene. Üçüncü yöntem düzenli uyku. Stresli olduğumuz dönemlerde başta anlattığım gibi hormonlar çok dengesizdir. Uykunun en önemli faydalarından birisi de bu hormonları düzene sokması. Yani sen kötü bir uykuyla devam edersen zaten bozuk olan hormon düzeylerin bozuk kalmaya devam eder, belki daha da kötü olur. Ama düzenli uyku tüm bu hormon dengeni iyileştirerek kronik stresten kurtulmanda faydası olur. Dördüncü yöntem zaman yönetimi. Eğer çok erteleyen biriysen stresi yönetmeyi bilmiyorsun demektir. Sadece bugün için o stresten kaçıyorsun ama ileride bir dağ birikiyor ve zamanı geldiğinde de o dağın altında eziliyorsun. Bu yüzden gününü her zaman planla. Çok fazla işin olabilir ama planladığın zaman üstesinden gelmen hiç de zor olmayacak. Zaten hayatta stres yapan birçok şey var. Bir de işleri erteleyerek stresini daha da arttırma. Bir diğer yöntem diyafram nefesi almak. Diyafram nefesinin nasıl alındığını biliyor musunuz? Normal nefes alırken genelde göğüs kafesimiz öne çıkıp geriye gider. Ama diyafram nefesimizde bunu daha çok yatarken farkına varabilirsin. Karnımız yükselip alçalır. Normalde ayaktayken çoğumuz göğüs nefesine alışkındır. Ama yatarken diyafram nefesi alırız. Hiç bebekleri gözlemlediniz mi? Bebekler de sürekli diyafram nefesi alıp verir. Karınları şişip alçalır hep. Yani aslında daha sağlıklı olan diyafram nefesi almaktır. Diyafram nefesi nasıl bir faydası oluyor? Kandaki oksijen karbondioksit dengesini değiştirerek parasempatik sistemin aktifleşmesini sağlıyor. Bu da başta anlattığım sempatik sistemin tersi etkiye sahip. Bu sayede stresin oluşturduğu bu negatif etkilerden uzaklaşıyorsun. Altıncı yöntem buz banyosu. Bu yöntem vücudun strese karşı dayanıklılığını arttıran bir yöntem. Özellikle Wim Hof tarafından da çokça uygulanan bir yöntem. Vücudun strese karşı yanıtına dayanıklılık sağlıyor. Bu soğuk duşun bağışıklık sistemini de güçlendirdiği görülmüş. Ayrıca bu soğuk suya maruz kaldığımızda vagus siniri dediğimiz bir sinir var. Bu siniri uyardığımızda vücuttaki parasempatik sistem aktifleşir. Yani bir nevi vücudumuzdaki bir tuş gibi diyebilirim. Parasempatik sistemi çalıştıran bir tuş. Soğuk su sayesinde bu tuşa basarız ve parasempatik sistemimiz aktifleşir. Bu sayede sempatik sistemden de bir süre uzaklaşıp kurtulmuş oluruz. Eğer ben soğuk suyla duş alamam, imkansız diyorsan yüzünü buzlu bir suyla yıkarsan yine çok faydasını göreceksin. Yedinci yöntem stres günlüğü tutmak. Her gün seni strese sokan nedenleri ve çözümleri yazman lazım. Seni strese sokan bu nedenleri bir yere yazdığında ruminasyon döngüsü dediğimiz döngüyü kırmış oluyorsun. Sürekli Seni strese sokan nedeni düşünüp tekrardan bundan dolayı stres olma döngüsüne ruminasyon döngüsü deniyor. Sen bu stres nedenini bir kağıda yazdığında bu döngüyü kırmış oluyorsun ve tekrar tekrar stres olmuyorsun. Çözüm önerilerini yazmamızın sebebi de beynimizin prefrontal korteksini çalıştırmak. Beynimizin ön tarafında bulunan ve düşünmekten sorumlu olan alana prefrontal korteks deniyor. Bu alanı çalıştırmaya başlarsan artık sorunlardan çok çözümlere odaklanmaya başlıyorsun. Bu sayede sürekli seni strese sokan sebebi düşünmekten artık çözüme odaklanmaya başlıyorsun. 8. yöntem kendi kendine konuş. Buna bir nevi telkin deniyor. Kendi kendine bu pozitif ön konuşmalar stresi azalttığı görülmüş. Dopamin ve serotonin düzeylerini yükselterek stresle başa çıkmayı arttırıyor. Beynimiz duyduğu her şeyi gerçek sanıyor. Sen ona bu sınav çok zor, ben başaramam, yapamam, beceriksizim diye anlatırsan buna inanır ve gerçekten yapamaz. Ama olumlu konuşursan bu iş çok kolay, ben bunu başarabilirim dersen kendine buna da inanacak ve gerçekten başarılı olabileceksin. Bu sayede motivasyonun daha yüksek olur ve stresle başa çıkabilirsin. Bir diğer yöntem müzik terapisi. Müzik terapisi aslında Uzak Doğu'da yapılan bir tedavi yöntemi. Aynı zamanda Osmanlı döneminde de bu yöntemle bazı hastalıkları tedavi ettikleri söyleniyor. 2013 yılında yapılan bir meta analizde de sakin, sözsüz müziklerin kaygı ve stres seviyelerini düşürdüğü görülmüş. Sen de stresli bir dönemdeysen böyle sakin ve sözsüz müzikler dinleyerek kan basıncını düşürebilir, nabzını azaltabilir, stresini azaltabilirsin. 10. ve son yöntem sarılın. Bir insana, hayvana veya bir cisme olur. Sevdiğiniz bir şeye sarılmak oksitosin seviyesini arttırıyor. Bununla ilgili yapılan çalışmalarda sarılmanın oksitosin seviyesini arttırırken kortizolü de düşürdüğü görülmüş. Özellikle evcil hayvanlarına sarılan insanların stres seviyelerinin çok düştüğü görülmüş. Eğer stresli bir dönemdeysen ve çevrende sevdiğin birisi varsa gidip ona sarılabilirsin. Sen git sevdiklerine sarıl. Eğer nereden çıktı derse de bu videoyu gösterirsin. Bu videoda stresi nasıl yönetebileceğini anlattım ve aslında stresi doğru kullandığında ne kadar faydalı olabileceğini görmüş oldun. Eğer video işine yaradıysa videoyu beğenebilirsin. Ayrıca YouTube algoritmanda bu tarz içerikleri daha çok görebilmen için bana da destek olmak istiyorsan kanala abone olabilirsin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bu videoyu çekerken de çok stres oldum.